MCRunning Gamers herkese merhaba arkadaşlar, ben Tarık.
Ben de Hamza.
Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Survival Games'in kaçıncı bölümündeyiz? Bilmiyorum ama Survival Games Adrenalin map'indeyiz, onu biliyorum.
Ben nereden?
Söylemiş miydim onu bilmiyorum ama. Evet, şu an çok değişik bir yılın en değişik girişi oldu.
Söyle.
Adam oraya gidiyor.
Abi ortaya kimse gitmedi ya. Of, diamond kaptım ortadan stone sword'u ve iki diamond'ım var ortada.
Abi 3 tane itemlara bak. Hemen Steam var mı?
Yok. Çabuk yardıma gelmelisin abi. Stone sword'um da var.
Stick. Stick çıktı.
Gel çabuk geri dön.
Abi ama vaktimiz yok ya. Geldim, sana doğru geliyorum. Ve at bana 2 diamond'ı.
Ha, git ya, ben kendime yapacağım.
Hadi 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 hadi, hızlı hadi lütfen. Geçen el sen yapmıştın Demos bizde.
Hadi ama acıdım. Tamam hadi. Tamam desem bu.
Abi beni koru ha. Yaparken.
Ya adam full iron artı da stone sword. Aa abi ya başka yerde mi yapsak?
Abi yok, adam orada, tamam, o adama dalacağız.
Abi sen zırhımızı biliyor musun?
Tamam ezik ama dalacağız.
Hadi yap. İki chest aldım, ikisinden de şey.
Abi gel farklı bir rotaya gidelim bu el.
Abi. Dalga geçme.
Abi gel gel. Dalga geçmiyorum, gel beni takip et. Burada adam. Oo gel gel. Hamza gel, bekliyorsun hala.
Geliyorum. An neyini bekliyorum? Anca gelebildim. Biraz dur. Yemek ye falan.
Şu an adamı almaya çalışıyorum. Hamza sana vurdum.
Boş ver. Ha, tamam abi benim canım çok az.
Dur, kaç kaç kaç.
Ver bana item ver. Abi canım aşırı az.
Gel gel gel. Al. Dur al. Stone Sword'um var değil mi? Tamam, gerisi seni ilgilendirmiyor. Al sana yemek atayım.
Abi. Al işte ya.
Al abi, tüm yemeklerimi sana attım.
Al tüm yemeklerimi. Gel abi bizim rotaya gidelim işte. Abi bana atıyor ay şeyleri.
Hayır abi. Gel gel, full iron set adamları da alalım abi hadi. Bu bölümde çok action'lı geçmesini istiyorum hadi.
Ya tamam dalalım. Adam bulursan tabii.
Ne, yukarı çıktı adam. Abi burada adam vardı.
Evet galiba. Yukarı çıktı adam.
Hayır. Sen nereye gidiyorsun?
Abi sen bana vurdun. Nereye kayboldu abi?
Senin şeyin var mı? Bende 3 tane iron var. Gel sana yay atayım.
Abi gelsene şuraya ortaya gidelim abi ya hadi.
Abi tamam gidelim, dur, sen neredesin? Seni kaybettim ben.
Ha bak şurada.
Al sana yay attım. Gel sana da iron sword yapalım. Kaç saniyede şimdi diamond sword oldu?
<laughs> İlk saniyeler. Ama ben kendim aldım o diamond sword'ları.
Ha adam çıkıyor, dur. Dur Hamza dur.
Ay.
Adamı oklamaya çalışıyorum. Hadi düş. Yes be, GG mi geliyor? Bir GG mi geliyor? GG mi geliyor? GG mi geliyor? GG mi geliyor? Aa! Wow! Oo, onda diamond sword varmış.
Abi ver bana diamond sword'u.
Tamam al, attım yerde şu an. Çok efsane bir oyun olmuyor mu?
Abi ver bana iron bir şeyler var.
Ne şu an neyin yok? Bir şey yok ki sana atan hiçbir şey yok.
Pantolon.
Al leather pantolon. Adamlar geliyor, gel ikili team.
Of of ya abi. Abi ya şu ya aramayın.
Abi bunlar niye dalıyor?
Ne?
Hayır o değil de bunlar niye geldi ki bize? Bunlar ne biçim yürek yutmuş? Öldürdün değil mi?
Diğerini?
Aha.
Hayır ben bir şey yapamadım abi. Skype'tan aradılar.
Neyi? Ha.
Beni bak şu an adam orada, gel yardıma.
Geliyorum.
Adam chest açtı akılsız.
Hadi
Bana boost atabilir misin? Acil hadi.
uzam, acayip uzam sana.
Of.
Abi bu bölüm var ya çok iyi oldu ya. Adam öldürerek şey yaptık, geliştik.
Abi hadi. Yardım etmen lazım.
Abi çok uzam, ne yapayım, acayip uzam. Belki oklayabilirim. Ha da, tamam öldür.
Oo, adamı vuramıyorum.
Oha ölme.
Heh.
Kafalı atsana bana, kafalık at, çok acil.
Iron mı?
Ya ne fark etmez, ne olursa olsun. Şu an acayip envanterim dolu. Senin ayakkabın neydi? Iron değil mi? Al ayakkabı atayım.
Abi adamda iron pantolon çıkmadı mı?
Dur abi şuraları. Hayır.
Çıktı da sen giydin.
Hayır hayır. O önceden çıkmıştı başka bir yerde. İlk full iron set adamı öldürdük ya.
Aa.
Hani düşürüp öldürdük.
Hı hı.
Abi şu an çok efsane durumumuz. Dur sen de mi item boşaltması yapıyorsun?
Evet. Hayır ben iki tane boşalttım, sen rahat ol.
Tamam.
Ben de hazırım. Abi <laughs> yemek sorunumuz var.
Abi buraları yakmayalım. Yo bende yemek var. Atayım mı?
Yok yeter.
Gel ortaya gidelim, adam arayalım. Gel ha, sana Iron Sword yapacaktık doğru.
Bende diamond var abi, neyin kaçı?
Ha doğru, of unutuyorum ya.
Sende flint var mı? Flint and steel.
Var. İki tane hem de.
Kaç tane okum var?
Kaç tane? 17.
Yarısını ver abi.
Sen dur, ortaya gidiyorum zaten ok yapacağım.
Bende 0 var.
Tüm ok malzemelerini bana burada atsana, ortada atamazsın.
Bak şunu atayım. Şunu atayım. Şunu atayım. Başka yok.
Tamam zaten başka bir şeyle ok yapılıyor.
Ha yani başkası.
Abi çok iyi başladık lan bence.
Hadi.
Hamza Hamza sakin. Abi orada adamı oklamaya çalışıyorum, Hamza bana vuruyor.
<laughs> Ama abi biliyorum bence orada ben sana vuramasaydım belki şey olacaktı.
Neyse sonuca bakıyoruz.
Adamı vuramayacaktın. Adam yukarı çıkacaktı. Her şey bittikçe arkamızda adam var.
Sakin dur, birazcık ok yapayım. Relax olalım.
Kapışıyorlar, çabuk ok yap. Ve bana ok atman lazım acil.
Aha.
Kapışıyorlar, ben gidiyorum.
Hayır hayır, al al ok attım.
Öldürmeye.
Al.
Abi bir dakika. Clean up, clean up, clean up. Katniss, Katniss. Abi yardıma gelsen çok güzel olur.
Şu an geliyorum.
Okla. Aa, ok orada mı kaldı?
Al sana ok atıyorum. Şu an toplam. Al. Hadi sana fazla ok attım hadi. Hamza sen başka şeyden çık. Hamza diğer taraftan çık, dediğimi yap.
Tamam Hamza, bu beni atıyor. Sen diğer taraftan çık diyorum o kadar ya. Sen beni dinlemiyor musun? Sen oradan çıkmaya çalış, ben buradan çıkmaya çalışıyorum.
Oo. Hemen oyalıyorum.
Abi ikimiz de bir yerden çıkmaya çalışıyoruz.
Tamam, adam kaçtı kaçtı. Ben de çıkıyorum. Abi beni oklama yanlışlıkla da.
Hadi abi, bu adamı kesmemiz lazım. Tamam, oklamıyorum. Oklama oklama, koş. Çok uzak kalıyor. Seni boostlayacağım. Boostluyorum.
Musa. Aha adam kaçtı. Abi benim yemek yemem lazım. Sen git.
Tamam, ye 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 ye, hayır ye. Abi Hamza oklama.
Tamam. <clears throat>
Hadi gel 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 gel.
Dur seni boostlayayım. Abi git.
Dur oklarken boostlama. Abi okum çok az ya, bu adam kesin.
Aa, o da arkada adam var.
Dön dal, dön dal.
Dal.
Oo, hacker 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 hacker. Ya vallahi basıyorum makro. Şu an makro ile daldım. Kaç abi kaç, ben golden apple yiyorum.
Ye. Abi adam beni okla öldürecek ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Vallahi makro basmak zorundaydım şu anda.
Abi dal dal, benim canım çok az.
Abi hacker adam ya.
Arkanda da adam var.
Abi kim neye bak.
Aa ya yakmayın abi ya.
Abi o adam bayağı yakıyor, dur. Geliyorum yanına şu an çok.
Abi yarım kalbim kaldı, öldüm.
Ciddi mi?
Evet.
Abi geldim, dur geldim. Beni koru ya, ne yapabilirim şu an, yapacağım bir şey yok.
Abi.
Sen adamlara bak abi.
Abi hack.
O adam hacker'dı valla. Ben direkt makroya bastım o adamı.
Ben de bastım. Adam geliyor, dal dal dal.
Tam yaktım yaktım. Kaç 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 kaç. Dön. Okla. Dal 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 dal. Hop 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 dal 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 dal.
Alırsın ya.
Ölsene lan. Heh.
Kaç kaç kaç.
Ya of, niye böylesiniz ya?
Abi ya namusunuzla oynayın abi, ne hacksiniz ya.
Aynen abi, benim bu adamı ben bunu şeyde hiç alamam. Sen o hack'in ismini bana söylesene.
Bakayım hemen gidiyorum hack'in yanına. Abi ölmeseydi bu el %100 bendeydi ya. Ben ölmeseydim.
Hack'in ismini dur neyse.
Ya,
Adel Mavis. Adel Mavis dur. Hadi
ben report edeyim mi?
sen report et adamı, dur. T Adel Mavis Team he is hack.
Ne iki? Ne iki?
Abi Kilaura'ydı herhalde ya, emin değilim şu anda ama yani o an çok hack gibi geldi bana.
Kira. Abi adam full iron artı diamond sword. Ve hack. Halini düşün. Bırak diğer adamla kapışsın.
Abi adam, hayır, ben diğer adamla team olacağım. Ben sonra senin dediğin taktiği yapacağım.
Abi.
Tamam abi işte.
Abi hack açmayın ya.
Aynen.
Abi adam gibi namussuz oynayın ya.
Şerefsizlik yapıyorsunuz ya.
Tamam, adamla team olduk. Adam da öyle diyor benim gibi. Ama abi bu adam platinum dönör ya. Abi bu el efsaneydi yalnız. Bunu her türlü atıyorum.
Abi ya orada ben ölmeseydim bu el bak garanti veriyorum %100. Abi item boşaltması yapma, adamlar sana saldıracak ya.
Bana saldırmaz. Adamın hack olduğunu biliyoruz.
Dalın ikiniz aynı anda.
Abi adam hack diyoruz, sen dalın diyorsun. Abi ok atamıyorum ki default'ta da. Ben vurdum bir kere.
Adam ölecek. Bir ok daha atarsanız adam ölecek.
Abi ben oyunun seslerini açıyorum. Yo, açık zaten. Abi şu adam hack olması diğerini...
Adamı öyle bir okladınız ki az önce. Gitarçı Türk diye. Aha adama çarptı tam. Ha, git al git al git al git al.
Oha vuramıyorum. Abi vuramıyorum.
Abi, bu da ekmiş.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oo hayır hayır, hack falan değil, hack falan değil de. Yok proydu ya. Ben çok malca oynadım da.
Abi ya.
Şey. Tamam iyi.
Abi
Bu videoyu atıyoruz.
atalım abi, ben ölmeseydim bak size garanti veriyorum.
Aynen biz o hack'i tek ikimiz öldürürdük. Ondan sonra da
Zaten bir de desek tam bu adam öldü. Ya da bu adam ölmedi, biz hack'i öldürdük. Bu adamla deathmatch'e kalırdık. Bu adamı da öldürdük zaten.
ya iki kişi alırdık.
Aynen.
Neyse her neyse arkadaşlar, tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.